E, merhaba. E, bu gördüğünüz ağaç e, normalde ziraatte, tarımda en tehlikeli bir durum. Bir kanser e, ağaç olduğu gibi kurumuş. Bu tür e, kurumuş, hatta kanser ağaçların e, doğaya büyük zararı olacaktır. Hem diğer aşılarımıza, hem diğer meyvelere, kestanelere, bitkilere e, oldukça zararı olacaktır. Bu tespiti yapmıştık daha önce ve bu ağacı kesmemiş, e, bunu daha, daha sonra ileriki zamanlarda kesip yakmayı düşünüyorduk yerinde. Köküne de e, kireç koyarak böylece kanseri ortadan kaldırmayı düşünürken hemen geldim. Biraz daha yakından bir tespit yapayım diye, kayıt alayım diye düşünürken bir de baktım ki ağacımız büyük bir zenginlik bize arz etmiştir. Arılar hemen girip çıkıyorlar. Arıların girip çıktığına göre bu bir karakovan e, ağacı olmuştur. Herhalde burada yüz kilo bal vardı tahmin ediyorum, tahmini. Şimdi deliklerden o kadar çok delikler var ki arıların girip çıktığını görebiliyorum. Böylece şu da şunu da bize e, şu tespitimizde yanıldık. Kanser olsa arılar bunun içerisine bu şekilde girip çıkmaz. Ha, demek ki bir hastalığa maruz kalmış ağaç, ancak içerisi sağlam. İçerisinde arılar e, şu anda kestane e, döllenmesi sona ermiştir. Bunun hasadı Eylül'de e, yapılır. Eylül'de, Eylül ayında bu ağacı keserek kökünden sanıyorum karakovan balığı için herhalde yüz kilo tahmini ve de en az diyorum, çünkü bunun boyu şöyle böyle beş metre olduğu gibi içerisi boş e, görüldüğü gibi e, karakovan e, arıyla dolu ve de sanıyorum e, bize bir herhalde piyango vurmuş oldu. Üzgün üzgün buraya gelmişken bu ağacı nasıl yok edeceğimizi düşünürken bunun için ekstradan işte yakıp işte bir e, çalışma yapacağımı düşünürken bir de baktık ki arılar var. Bu arılar bizi oldukça mutlu etmiştir. Sadece bu ağaç için Eylül ayında bal hasadında buluşmak üzere. Şimdilik teşekkürler.